Seminya'nın Dünyası adlı kanalımdan selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi yerken kendinizi durduramayacağınız ev yapımı cips tarifim var. Eminim bu lezzete çocuklar da bayılacak. Buyurun tarife geçelim. Karıştırma kabıma bir yemek kaşığı salça alıyorum. Domates salçası kullandım. Biber salçası da yapabilirsiniz. Bir yemek kaşığı ketçap alıyorum. Ketçap kullanmak istemezseniz bir buçuk yemek kaşığı salça yapın. Yarım çay bardağı zeytinyağım var. Onu ilave ediyorum. Bir çay bardağından biraz az suyum var. Önce salçamı ezeceğim. Kıvamına göre suyu ilave edeceğim. Bu tarifi ben de ilk defa denedim. Biz çok beğendik. Çocuklar evdeyken siz de atıştırmalık olarak yapabilirsiniz. Suyu da ilave ediyorum. Önce birazını bıraktım ama daha sonra, e, yine onu da ekledim. Yani bir çay bardağının dörtte üçü kadar su eklemiş oldum. Baharatlarım var. Bir tatlı kaşığı kekik, yarım tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı nane, biraz da pul biber ekleyeceğim. Siz de acısını kendinize göre ayarlayın. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekledim ama benim tuz biraz fazla kaçmış. Salça da tuzlu olduğu için bir çay kaşığı eklemeniz yeterli olur. Ben cipsin yanına hazırladığım yoğurtlu sosa çok az tuz koydum. Onunla dengelendi. Siz isterseniz, e, cips harcına hiç tuz atmayabilirsiniz. Çırpıcıyla da iyice çırpıyorum. İki diş sarımsağım ve, e, biraz da soğanım var. Sarımsaklarımı sosumun içine doğruyorum. Böyle çeyrek soğanım var. Onu da doğruyorum. Siz isterseniz soğanı rendeleyip, e, suyunu da koyabilirsiniz. Sadece aroma vermesi için sarımsak ve soğanı yaptım. Sosumu tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Bu şekilde biraz dolapta bekleteceğim. Soğanın ve sarımsağın aroması da iyice sosuma çıksın diye. Üzerine bir streç kapatıyorum. Ben bir saat dolapta beklettim. iki üç saat bekletirseniz daha güzel aroması çıkacaktır. Bir saat sonra sosumu dolaptan aldım. Şöyle tekrar karıştırıyorum. Masamın üzerine bir yağlı kağıt serdim. İlk yufkamı açıyorum. İki tane yufkadan yapacağım. Yufkamın yarısı, e, yağlı kağıdın üzerine gelecek şekilde açtım. Sosumdan şimdi her tarafına süreceğim. Fırçayla sosumdan yufkamın her tarafına sürüyorum. Sosumu arada bir de karıştırıyorum zeytinyağının, e, dengeli bir şekilde dağılması için.
Yufkamda kuru yer kalmayacak şekilde sosumdan sürdüm. Şimdi yufkamın uç tarafından tutup önüme, yani yağlı kağıt serdiğim tarafa doğru katlıyorum. Cipsinizi hazırlarken altına benim gibi yağlı kağıt sererseniz etrafı en az şekilde batırmış olursunuz. Şimdi katladığım kısma sostan tekrar sürüyorum. Sosu yufkaya sürdükçe eğer tabanında koyu kısmı kalırsa biraz daha zeytinyağı ve su ilave edebilirsiniz. Ben ikinci yufkamda biraz ilave ettim. Zeytinyağı yerine ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz ama zeytinyağı biraz daha çıtır yapıyor. Yine kuru yer kalmayacak şekilde yufkamın her tarafına sostan sürdüm. Şimdi yufkamı ters çeviriyorum. Buradan da anlaşılacağı gibi eğer yağlı kağıt sermezseniz çevirdiğinizde sosun yarısı da masanızda kalır. Hem etrafınız batar hem de sürdüğünüz sosun yarısı boşa gider. Şimdi yağlı kağıtla beraber tepsiye alacağız. O da fırında zaten içine çekecek o sosu. Yani yağlı kağıtta sos çok kalmayacak. Yufkamın diğer yüzüne de sostan bol bol sürüyorum. Ben bu cipsi yaparken çok fazla cips tadında olmayacağını düşünüyordum. Ama gerçekten çok lezzetli oldu. Çocuklar da hazır aldığımız cipsten daha güzel olmuş dediler. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Şimdi her tarafını sosa buladığım yufkayı kare kare şekilde kesiyorum. Keserken de keskin bir bıçak kullanın ki altı da güzelce kesilsin. Kare şekilde kestikten sonra çaprazına verev şekilde kesiyorum. Yani üçgen cipsler elde edeceğim. Yufkamı kestikten sonra bunları tepsime alacağım. Ama tek tek almaktansa yine bu yöntem kolay oluyor. Yağlı kağıdımın ucundan tutup tepsime doğru çekiyorum. Kenarlarında kalan fazla cipslerimi de farklı bir tepsiye aldım. İki tane yufkadan iki tepsi, bir de küçük tepsi çıktı. Yani iki buçuk tepsi diyebiliriz.
Ben ikinci yufkamı da aynı şekilde hazırladım. Dediğim gibi sosa sadece biraz su ve, e, zeytinyağı ekledim. Yine tepsimin kenarındaki fazlalıkları, e, bu tepsime aldım. Şimdi cipslerimi pişireceğim. Fırınımı alt üst ayarda ve yüz seksen dereceye getirdim. Isındıktan sonra cipsimi fırına koydum. Burada fırında kalma süreleri de önemli. Biraz böyle kendilerini çekip hafif kızarınca alın. on iki on üç dakikada cipsler oluyor. Her fırına göre süre değişebilir. Ben tepsimin birini fazla kızartmak istedim. O bir dakikada bile kenar kısımları biraz yanmış. O yüzden dikkatli olun. Cipslerimizi batırmak için de yoğurtlu, sarımsaklı, zeytinyağlı, baharatlı bir sos hazırladım. Sosla da çok lezzetli oldu. Tarifim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanalıma abone değilseniz destek verip abone olursanız sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.